Kıymetli büyüğümüz Mehmet abimiz tanımam vesile olan değerden bahsedeyim ben öncelikle. Yıl 1992, okul müdürümüz Fatih Köşker Bey ve Mehmet Köşker Bey ile beraber Reşit İnanç Hoca okul adına bir gazete çıkarmamızı talep ettiler. Tabii gazete çıkarma olayı için nereye gitmek gerekir? Nasıl ki hasta doktora giderse biz de gazeteciliğin piri, üstadı Mehmet Göçer abimizi ziyarete gittik. Ve kendisine okulumuzun bu talebini ilettik. Ve kendileri şöyle dediler. Ceyhan'ın kaynağı neresidir? Pınarbaşı. Elbistan'da eğitimin, öğretimin kaynağı, akademisi neresidir? Mükrimin Halil Lisesi. O halde Mükrimin Halil Lisesi'ni ifade edecek bir isim bulmamız lazım. O isim ne olabilir? Tabii ki bizin de aklına geldi. Tabii öncelikle Mehmet abimizin aklına geldi. Bu isim Pınarbaşı'ydı. Mehmet abi hatırladınız mı? Bu gazeteyi beraber çıkardık. Yıl 1992 ve bu gazetenin çıkarılmasında Mehmet abimizin nasıl isim vermesi ön planda olmuşsa, yayına hazırlanması, yayına sunulmasında tamamıyla Mehmet abimizin mutfağında ortaya çıkan bir eser. Ve bu gazetemizle beraber ben aslında Elbistan Sesi gazetesinde Mehmet abimizin nasıl bir gayret içerisinde olduğunu gördüm. Elbistan Sesi gazetesi tamam iş yerlerine, okullara, resmi kurumlara ulaşıyor ama o gazetenin ulaşmasındaki yoğun çabayı, yoğun gayreti bizzat yaşayarak gördüm. Çünkü Mehmet abimiz muhabir. Nerede Elbistan'la ilgili bir haber varsa mutlaka Mehmet abimiz orada. Nasıl gider, nasıl ulaşır, orada nasıl bulunur? Bu sır. Ve gittiği konuyla ilgili birinci elden değerlendirir, hemen defterini kalemini çıkarır, notlarını alır ve matbaaya döner. Şimdi ikinci matbaaya geldikten sonraki bu sefer gazetenin hazırlanması başlar.
Gazetenin hazırlanması olayında işte nereye ne hazırlanacak? Mesela örnek diyelim. Bu sayfanın hazırlanmasında bütün mizampajın, metnin yazılması olayı tamamıyla Mehmet Göçer abimize ait. Şimdi Mehmet Göçer abimizin bu olayı bana edebiyatımızdaki Tercümanı Hakikat gazetesini hatırlattı. Tercümanı Hakikat 1878 yılında yayınlanan Ahmet Mithat Efendi'nin çıkarmış olduğu Abdülhamit döneminin önemli gazetelerinden. Tercümanı Hakikat aynı zamanda halk için gazetecilik anlayışının ilk örneğidir. Elbistan'daki temsilcisi de aynı anlayışın Mehmet Göçer abimizdir. Yani 1878'de Tercüman Hakikat ve Ahmet Mithat Efendi neyse Elbistan'daki temsilcisi iz düşümü birebir örneği de Mehmet Göçer abimizdir. Ve bu gazete Tercüman-ı Hakikat birçok insanın yetişmesinde adeta okul vazifesi görmüştür. Örnek Halit Ziya Uşaklıgil, hepiniz bilirsiniz. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar, yine ilk edebiyat romancılarımızdan Fatma Aliye Hanım, yine sayabileceğimiz içerisinde Muallim Naci gibi isimlerin hepsinin kaynağı Tercüman Hakikat'tır. Bunların hepsi edebiyatımıza mal olmuş isimlerdir. Şimdi aynı şekilde Elbistan Sesi'ne gelirsek, Mehmet abimiz dedim ya, Elbistan'la ilgili her olayda, her harekette ilk muhabirdir. Yayınlayan ilk gazetecidir. Ve halka ulaşmasındaki ilk önemli isimdir diyebiliriz. Şöyle ki, mesela Elbistan Sesi'nde yayınlanan ve meşhur olanlardan bazılarını ben hatırlatayım. Hepinizin bildiği gibi Mahsuni Şerif üstadımız. Yolu nereden geçmiştir dersiniz? Elbistan Sesi'nden. Abdurrahim Karakoç, Bahattin Karakoç yine Elbistan Sesi'nden meşhur olup gitmişlerdir. Bütün bunların hepsinin ekolü, piri, ustası, Mahrumi mesela Mehmet abi. Aşık Mahsuni'nin ustası, Mahrumi de yine aynı şekilde Elbistan Sesi'nden yetişmedi. Şiirleri yayınlanmıştır, meşhur olmuştur. Ya buna benzer isimleri saymaya devam edeceksek, mesela bizim okulumuzdan Selahattin Yavuz Hoca bugün profesör olmuştur. Yazılarının ilk yayınladığı yer Elbistan Sesi'dir. Yine bugün nanoteknolojide önemli isim Türkiye'nin medarı iftiharı Mehmet Çavaş, Profesör Doktor Mehmet Çavaş, yine halen Elbistan Sesi'nde yazıları yayınlayan önemli bir isimdir. Yine Üstadımız, Sultan-ı Şuara'mız Celalettin Kurtbey'in bir önce bahsettiği gibi şiirlerini yayınladığı Katraş Köşesi'dir. Hatırlıyorum, Katraş Köşesi de hatırlıyorum. Yine Elbistan Sesi'dir. Halen günümüzde yayınlanan İsimler var. Şu an Elbistan Sesi'nde bu isimlerden birçoğunu ben yansıda görebilirsiniz. Şu an yayında olan yazarlarımız. İşte kimlerdir? Arif Bilgin Hoca'dır, Mehmet Ela Göz Hoca'dır veyahut da Erhan Hamdi Hocam'dır. Halen yazarlar. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Elbistan Sesi gazetesi artık bir markadır. Kurumsal bir kimliktir. Bunun hazırlayan, ortaya çıkaran, hayatiyet kazandıran ismi sevgili büyüğümüz, fedakar, sevgi misali, timsali insan Mehmet Göçer abimizdir. Kendisine sevgi, saygılarımı sunuyorum. Şimdi Elbistan Sesi gazetesi ilk yayınlandığı günler, mesela bir resim yayınlanıyor ya kurşunlarla beraber, o günden bugüne geldiğimizde ulusal gazetelerle aynı teknolojiye sahip şu an bakın. Mesela diyelim ki en yaygın gazetelerden birisinin köşe yazarlarını düşünün, 10 tane köşe yazarısı var. Elbistan Sesi'nde ise şu an 15 tane köşe yazarı var. Yani bugünkü bu kimliğe ulaşmasında önemli duayen gazeteci Mehmet Göçer abimizdir.